Evet arkadaşlar, bir denetimimizi daha yapacağız şimdi. Biz isme ve soy isme göre denetim yaptık. Fakat personele verdiğimiz şifrelerin aynı olma ihtimali olacağı için A sütununda da bir kayıt işleminde denetim yapmamız gerekiyor. Yani şöyle olsun. İki hücre de aynı veriyi yazarsak kaydeder şu anki durumda. Biz bunu kaydettirmememiz lazım. Bu hata vermesi lazım. Bu şifre daha önce alındı. Farklı bir şifre giriniz gibi. E, kartlı sistemlerde bu olmaz. Genelde aynı numarada kart olmayacağı için ama manuel girişlerde bu hata olabilir. dört basamaklı bir şifre genelde tercih ediliyor. İki kişi aynı şifreyi tercih ederse bundan üstte olan kaydın işlemi her zaman yapılacaktır. Karışıklık olacaktır. Bunun için e, kayıt işlemlerimizde hemen bir güncelleme yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, komutlarımızı yazdım. Şimdi yazdığımız yere gelelim. Kaydet butonunda ben burada bir e, denetim yazmıştım daha önce. Yazdığımız denetim neydi? Şurası yoktu. Şurayı hiçe sayarak e, B ikiden B bir'e olan hücreleri i diye tanımladık. I doluysa textbox bire textbox ikiye bak, adını ve soyadını kontrol et. Aynı isimde birisi var ise bu kaydı yapma. Şimdi aynı for each döngüsünün içerisine, aynı denetimin altına bir denetim daha ilave ettim. Ee, tekrar for each yazmamak için veya for e, döngüsünü kullanmamak için bu denetim yine bir şart. Şart da şu. Eğer e, i offset eksi bir, yani şifre bölümü seçilen buradaki B iki ve B bir'in e, hepsinde bir soldaki şifre bölümünde textbox beşin içindeki veri var ise, eşitse buna, bu şifre kullanımda lütfen benzersiz bir şifre yazınız diye bir hata verecek ve komutları durduracak. Testimizi yapalım. Hemen kafadan atma bir şeyler yapıyorum. Personel şifresi elli beş yetmiş beş. Şu anda aynı şifreyi yazıyorum. Bakın buradaki. Bir de adresi bölümünü kayıt. Bu şifre kullanımda lütfen benzersiz bir şifre yazınız. Bakın fotoğraf yükle bölümünden önceye yapmışım bunu ben. Önemli değil. Ee, şu elli beş yetmiş beşi elli beş yetmiş yedi yaparsam fotoğraf yükle bölümü açılacak. Lütfen resim seçimi yapınız. Bakın burada bir alttaki hücreyi seçti. Bir resim seçip kaydımızı yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bu denetimimizi de gerçekleştirdikten sonra şurayı bir düzenlemem lazım database'de. Sayı formatındaydı. Hepsini sola doğru dayayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bir denetimi daha sağlıklı bir hale getirmek için güncelleştirmek istiyorum. Şurada önce bir yerimizi kontrol edelim. Fotoğraf yükle bölümünde son dolu satırı seç komutu var. Ben bu komutu istemiyorum. Son dolu satır seçilmesin istiyorum. Ee, bunu nasıl yapacağım? İlk önce neden yapacağım? Son dolu satırın fotoğraf yükle bölümünden değil de e, diğer taraftan seçilmesini istiyorum. Hemen şurayı bir kaldırıyorum. Şimdi burada bir denetimimiz var. Textbox bir ve Textbox iki eğer e, dolu ise, dolu değil ise, boşsa lütfen ad soyad yazınız diye bir komut girmiştik. Çünkü biz fotoğrafımızın ismini Textbox bir ve Textbox iki olarak veriyoruz. Şimdi bunun yerine bunu kaldırıp e, USERFORM Initialize bölümünde fotoğraf yükle command buton ikiyi enable false yapacağım. iki nokta enable false. Yani biz açtığımızda object dedi, neye dedi? Command buton olması lazım. Bir harf hata. Evet, şu anda çalışmıyor. Bunu aktifleştirmek için benim textbox bir change'e gitmem lazım. Şimdi textbox üç change dedi. Textbox bir change'e gidelim. Buraya bir şart koyalım. If textbox bir büyük küçük and, şimdi textbox iki de aynı şekilde bir şart olsun. Yani textbox bir ve textbox iki ikisi de dolu ise dolu ise command buton buton iki nokta enabled eşittir true dedik. Şimdi şuraya bir e, son dolu satırımızı bulma komutunu gireceğim. Şu endif'le bir kapatayım. Klavyem İngilizce olduğu için sıkıntı yaşıyorum. Şimdi kopyala yapıştırla yapacağım. Yazmayacağım. Genelde kopyala yapıştır her zaman işe yarıyor. Konularda kaydet butonu, kaydet butonumuzun içerisinde bizim son dolu satırı bulduğumuz, bunlar için fonksiyonlar yazıp modül oluşturup modülün içerisinden de yapabiliriz. Bunları da yapacağız. Ee, text box bir change'e geldik. Son dolu satırı seç. Yani e, son boş satır, ilk boş satırı seç dedik. Biz burada. Textbox bir change'de bunu yazdık. Aynı şekilde textbox iki change'ine de yazmamız lazım. Yani ikisi de dolu ise enabled. Bakalım. Şimdi yok. Yazdık, yok. Şimdi burası aktifleşti. Fotoğraf yükle çalıştı. Şansları. Ha, amacım şuradaki güncelle butonunu bastığım zaman hata vermemesiydi zaten. Şimdi kapatayım. Fotoğraf bölümünü siliniz daha önceki yaptığımız komutlardan. Şimdi gelelim güncelle komutuna. Güncelle komutu için şöyle komutlar yazdım ben. Bütün fotoğraf yükleme işlemi bittikten sonra command butonun caption'ı, yani üstünde yazan text'i güncelle olarak değiştirdim. Varsayılan olarak transparent geliyor bu buton. Bakın burada. Ben bunu F M Backstyle Opaque, yani renk alabilir bir buton haline çevirdim. Bu rengi de kırmızıya çevirdim. Yani olan şöyle yapalım. Yüklediğimiz zaman güncelle. Güncelle butonu çalıştığım zaman aynı yere gitsin. Yani aynı yeri güncellesin. Bu hatayı vermesin diye. Şimdi bu komutuna bastığımız zaman şuradaki güncelle aktifsizleşti. Bunu nasıl yaptık? Hemen onu da göstereyim. Bu komutuna bastım. Command buton iki Ee, enabled false. Yani bula bastığım zaman daha henüz bir veri bulmadığım için bunu e, erişilebilirliğini kapattım. Şimdi şöyle yapalım. Bul diyelim. Erişilebilir değil hala zaten. Maria Sharapova dedik. Güncelle dedi. Buton çıktı. Ama resim çıkmadı. Normalde resmi çıkması lazım. Sıkıntı nedir? Onu göreceğiz. Evet arkadaşlar. E, kaldığımız yerden devam ediyorum. Hatamızı da anlatayım size. Eğer ki biz textbox bir ve textbox ikiye veri girersek, change olayında veri girsek de, dosyadan veri çeksek de, başka bir yerden veri çeksek de change olayı, textbox'taki change olayı burayı aktifleştiriyor. Fakat içerisinde bulunan bir komut var ki o da e, son dolu hücreyi seç. Yani ilk boş hücreyi seç. Son dolu hücrenin bir altındaki hücreyi seç. Şimdi biz e, güncelleştirme işlemi yaparken bu komutunda combo box ikiyi ve biri aktifleştiriyoruz. Sonra combo box birin change olayında biz text box ikiye veri çekiyoruz sayfadan. Yani hangi sayfadan çekiyoruz? Buradan. Text box iki, burada Sharapova'yı seçersek combo box ikide text box iki direkt e, Sharapova'nın değerini alıyor. Bu değeri alınca altına son dolu hücreyi seç komutuyla buraya geliyordu. Şimdi biz change olayını yaparsak, yani her text box'ın içerisinde veri değişimi yaptığında bu komutu yapacağı için bizim bunu change olayından kaldırmamız gerekiyordu. Yani şu şekilde text box change olayı bu. Bu da key up olayı. Key up nedir? Ee, integer döner bu. Yani bir butonu bastığımızda klavyeye parmağımızı kaldırdığımız zaman işler bu komutlar. Yani biz veri çekersek herhangi bir yerden textbox bu komutları işlemeyecek. Eğer ki kendimiz manuel bir giriş yaparsak textbox bu komutları işleyecek. Şimdi bakalım. Fotoğraf yükle bölümümüz deaktif. Bastık. Textbox ikiye bastık. Aktifleşti. Şimdi bu komutuna bastım.
Evet. Şu anda buldu ama en alt komuta gitmedi. Çünkü textbox iki Sharapova olarak değişmesine rağmen, bakın Sharapova olarak değişmesine rağmen key up'ta ancak gider. Şimdi peki ben burayı değiştirdiğimde ne hata verecek? Bir hata verecek, onu düzeltmem lazım. A'ya bastım, en sona gitti. Gördünüz mü? Son satıra gitti A'ya basınca. Şimdi bunu düzelteceğim. Evet arkadaşlar, e, keyup komutlarımızın içerisinde yazdığımız, yani biraz önce keyup'ı nasıl geliyoruz onu da göstereyim ben size. Herhangi bir e, nesnenin içerisindeyken sağdan after update, before drag over, burada seçenekler var. Çıkışında, hata verdiğinde, girişte biz keyup'ı kullandık. Mouse down, mouse move, mouse up, bunları da kullanabilirsiniz ama biz bunları kullanmıyoruz. Ee, keyup yani bir tuşa basıldığında, çünkü veri girişi yaptığımız bölüm olduğu için tuşa basıldığında bu verileri değiştir. Bu işlemleri yap dedik komutları. Peki biz bu komutları yapıyoruz. Son dolu satırı seçtiriyoruz fakat güncelleme yaptığımızda da tek text box'ların içine veri girdiğimiz için yine ilk boş satırı seçiyordu. Şimdi buna biz bir e, değişiklik yapmamız gerekiyor. Do. Onu yaptım ben. E, yukarıda yazdığım komut text box'ları aktifleştiren, yani güncelleştirme alanında bu butonuna bastıktan sonra tek tek e, command butonlarımız çıkıyordu ortaya. Bakın şöyle göstereyim. Şuradaki command butonlar ortaya çıkıyor. E, bul butonuna bastığımız zaman bir örneğini yapalım. Yani e, buradaki change olayına geldik. Bul butonu çıkıyor. Buradaki bul butonu kırmızıysa eğer değişiklik yap. Yani burada görünmezken, yani bula bastığımızda şu anda görünmüyor. Görünmezken bunlar kırmızı. Göründüğü zaman bunlar bakın yine kırmızı. Şu anda bir değişiklik yaparsak text box'ımızda birde veya ikide e, en alt satırı seçecek. Fakat biz şu anda zaten güncelleştirmede bu değişikliği yapamıyoruz. Yeşili çevirirsek yapabiliyoruz. Benim amacım da buradaki yanındaki command buton yeşil ise bu işlemi gerçekleştirme. Bunu nasıl yaptım? Onu göstereyim size. Hemen textbox iki de yanında onu aktifleştiren command butonun rengi kırmızıysa bu işlemleri çalıştır komutu girdim. Yani command buton beş textbox'ın ikinin yanında kırmızı olarak varsayılan olarak geliyor zaten. Arka planda görünmez. Visible false olarak geliyor. Visible false iken biz bu işlemleri yaptıracağız. Ama visible true iken, pardon, e, visible true ve rengi yeşilken biz bu işlemi yapamayız. Zaten biz de güncelleştirmede e, yaptığımız işlemde Burada bul komutuna basıp bu butonları çıkarttığımızda, seçtirdiğimizde hepsini buraya basıp da güncelleme yapabiliyoruz. Şu alan yeşil ise bu güncellemeyi, hatayı vermeyecek. Yani şu anda böyle bir hata vermiyor. Bakalım. Bakın vermiyor. Peki ee, şuradan deneyelim. Bir saniye. Hemen tekrar çalıştıralım. Bastık. En alt satırı seçti. Evet. Şu anda komutlarımız başarılı çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir butonumuzun komutlarında bir hata yapmışız. Onu düzelttim. O komutları anlatacağım size. Bul komutumuz, yani bul butonumuzun içindeki komutlar. Biz daha önce e, buradaki değerlendirmeyi e, combo box bir aktifse diye yapmıştık. Ama e, bu konuda birkaç hata çıktı. Detaya girmeyeceğim. Onun yerine ben command buton üç caption üzerinden bir e, denetim gerçekleştirdim. Yani command buton üçün adı, caption'ı bul ise şu komutları çalıştır. Yani aktif olarak gelen e, command combo box bir e, visible, yani görünürlüğü false'tı. Onu gör, görüntüledik. Combo box iki görüntüledik ve command buton üçün adını değiştirdik. Bunun adı da kayıt oldu. Ee, eğer ki yani kayıt oldu ya adı. Şimdi bunu bir kere bastığımız zaman adı kayıt oluyor. Bu sefer eğer ki adı combo box command buton üçün adı kayıt ise, yani bu değil ise else dedik, else if combo box visible false, yani şuradaki visible false, combo box iki visible false, yani combo box'ları göstermiyoruz. Combo box'ları temizliyoruz. İçeri boşalıyor. Ondan sonra command buton üçün, yani bastığımız butonun adını tekrar değiştirip bula çeviriyoruz. Bu bir döngü. Sonra kırmızı butonlarımız vardı yanlarda, hatırlayacaksınız. Text box'ları aç, açtığımız. Onların görünürlüğünü de kaldırıyoruz. Yani bu bula çevrilirken başa döndürmek için onların görünürlüğünü kaldırıyoruz. Text box'ları boşaltıyoruz. İmajı boşaltıyoruz. Yani resim bölümümüzü boşaltıyoruz. Daha sonra command buton iki dediğimiz fotoğraf yükle butonu. Onu enable, enabled false'a, yani manuel ilk haline çeviriyoruz. Adını foto yükle yapıp backstyle'ını transparan yapıyoruz. Yani yaptığımız işlem şurada Şuradaki tüm işlemler UserForm load'da, yani e, yüklediğimizde, ilk yüklediğimizde UserForm'un bize ilk geldiği haline çeviren işlemler. Burası. Combo box'lar görünür değil. E, command butonun adı bul. Başlangıçta buldur adı zaten. Bakın burada da varsayılan var, buldur. Baş, varsayılana döndür. E, command butonları gösterme. Kırmızı, yeşil olan command butonları gösterme. Visible false. E, text box'ları boşalt. Dolu ise boşalt. Dolu değilse zaten empty. Image yüklendiyse kaldır. E, command buton enable false. Bu imaj e, altındaki buton, yani foto yükle butonunu kaldır. Bunu biliyorsunuz güncelleye çevirdik adını. Daha sonra güncelleniyor komutla. Adını foto yükleye çevir, başlangıca transparan, yani başlangıç haline. Testimizi yapalım. Bula bastık. Maria dedik. Sharapova dedik. Burada e, Combo Box ikinin change olayında bir güncelleme butonu var. Burada güncelleyebiliyoruz. Veya veya fotoğrafı burada A yazdıktan sonra, seçtikten sonra güncelle butonumuz çıkıyor. Bakın. Biz yeni bir kayıt yaptık şu anda güncelle diye. Ha, bunu değiştirebiliriz. Şu anda burada yazdı. Ha, derseniz ki burada bir şey yazmıyor. Biliyorsunuz e, user form'u şu anda kapatırsam buradaki isim, soy isim, JPEG silinecek. Tekrar güncelleme yapayım. Bunu seçeyim. Güncelledi. İsim yine A A üzerine yazıyor. İsmi soy ismi değişmez burada. Üzerine yazdığı için. Ama resim güncellendi. O resim oraya şu anda kopyalandı. Burada güncelleme oluyor. Buna bastığım zaman resim ee, şu anda bir komut daha ilave edeceğim. Buna bastığım zaman tabi deneme yanılma yöntemiyle biz de komutlarımızı görüyoruz, öğreniyoruz. Neler ilave etmemiz lazım. Burada güncelle kısmı olmamalı bula bastığımızda. Bula bastığımızda foto yüklü olacak. Yine aynı şekilde olacak. İmaj yine e, gözükmeyecek. Onun için çok kısa hemen kopyala yapıştırla şu şekilde foto yükle imaj buraya kopyalıyoruz. Eğer ki bulsa yine aynısını yapsın bula basıldığında. Bakalım. Bula basalım. Ya da şöyle yapacağız. Ee, şurada kayıt, kayıt, foto yükledik, fotoğrafımızı yükledik. Burada güncelleye döndü. Şimdi burada yapılan işlemden sonra bula basarsam, yok vazgeçtim ben, e, yeni kayıt değil de eskiden bir kayıt varmış. O kaydı düzenleyeyim bari, onun üzerine yazayım dedik. Bula bastık. Evet, foto yükledik. İmajımız gitti.
Şu ana kadar e, anlattıklarımda neler yaptık onun üzerinden geçeceğim. İlk önce yaptığımız işlem user formumuzu tasarlamak. Tabi tasarlarken değişiklikler mutlaka olacak. Yeni ilave e, nesneler de koyacağız. Yaptığımız işlemler, ilk önce user form'un taslağını oluşturduk. Arka planını oluşturduk. Yazı karakterini seçtik. User form daha üzerine hiç nesne eklemeden yazı karakteri boyutlarını değiştirdik. Daha sonra personel adı, personel soyadı, görevi, telno gibi label'larımızı ekledik. Image bir nesnemizi ekledik. E, text box'larımızı ekledik. İki tane combo box ekledik. E, üç tane ana buton. Bir de burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de e, aktifleştir, deaktifleştir butonu koyduk. E, daha sonra bunların içerisine yazdığımız komutlar. Kaydet butonunu zaten biliyorsunuz. Kaydet butonu burada da aktifleşecek. Yalnız bu komutuna bastığımız zaman herhangi bir seçim yapılmadıysa kaydet aktifleşmesin. Şu anda bu komutu da yazabiliriz. Mesela kaydet command buton bir. Buna bastığımız zaman command buton bir nokta enabled eşittir false dedik. Peki ben bunu nasıl aktifleştireceğim? Combo, combo box ikide seçim yaptığımız zaman aktifleştireceğim. Nasıl olacak bu? Ee, bunları load yaptığı zaman, text box'ları aldığı zaman command buton bir nokta enabled eşittir true dedim. Şu anda ne yapmış olduk? Hemen kontrolünü yapalım. Ben bula bastığım zaman şu kaydet butonu, bakın lütfen personel adı giriniz. Şu anda kayıt işlemi yapıyor. Bula bastığım zaman bu çalışmayacak. Seçimi yaptığım zaman kaydet çalışacak. Tabii böyle bir hata veriyor. Güncelleme yapmadık çünkü. Herhangi bir değişim yapmadık. Ben şimdi şuraya A'yı ilave ettiğim zaman bu şifre kullanımda hata yaptı. Hata verdi. Şimdi bunun için kaydet butonunun üzerine enabled yapmak yerine bir buton daha koyup kaydet komutlarını ona atayıp burada kaydettirebilirim. Yani ben aynı user form üzerinde istediğim kadar nesneyi kullanacağım. Visible özelliğiyle e, gösterip kaydedeceğim. Şimdi nasıl yapacağım onu hemen göstereyim size. Komutlarımı yazarak.
İlk önce kaydet butonunun üzerine bir tane daha kaydet butonu koyuyorum. Aynı yere. Bunun adı command buton on. Ee, Initialize'ye geldiğim zaman şurada visible diyor. Gördüğünüz command buton dokuz visible. Command buton on da visible false olarak geliyor bize. Şimdi biraz önce bu komutuna girdiğim bir e, command buton bir komutu vardı. Enabled false diyor. Bunu kaldırıyorum. Daha doğrusu şöyle yapayım. True diyeyim. Bunu on yapayım. Ve şunu da visible yapalım. Command buton onu daha sonra ilave ettiğim için üzerine çıkacak. Bakın. Şimdi burada bir kaydet butonu var. Doğru mu? Buradan sonra bir seçim yaptım. Bir seçim daha yaptım. Burada yine kaydet butonu var ama bu aslında command buton bir değil de on. Herhangi bir işlemi yok içerisinde. Bir kayıt yok. Ben buna direkt kaydet butonu komutları yapmak istiyorum. Yani üzerine koyacağım. Peki e, aynı e, komutu burada visible true yaptık burada. Ama kayıta geldiği zaman aynısı visible olmaması için şuraya da false demem lazım ki geri döndüğünde hata vermesin. Yani else if dedik. Command butonun adı kayıtken de bu görünmesin. Ama bulken görünsün. Yani bulken bastığımızda görünecek ve bu butonun ismi kayıta dönecek. Şimdi onun kontrolünü yapayım. Seçtik. Bakın işlem yok. Bu sefer command buton bire bastım. Çünkü visible'ını kapattım. Şimdi command buton onun komutlarını yazacağım. Şimdi command buton on birden kopyala yapıştır direkt. Yani e, hiçbir şekilde bir, bir farkı yok. Şuradan. Fotoğraf yükleme işlemi o bu yapmayacağım. Bir güncelleştirme olduğu için bu sadece e, command buton onun üzerine tıklayıp direkt komutlarımızı yazacağım. Ama e, tabi bakalım. Şimdi bul dedim. Seçtim. Seçtim. Şimdi Maria Sharapova'nın mesleğini değiştirmek istiyorum ben. Sporcu değil de model diyelim. Kaydete bastığım zaman bakın görevi model olarak değişti.
Şifreyi de kaydetti. Çünkü ben burada bir e, şey koymadım. Hata mesajı bilmem ne koymadım. Burada güncelleştirme yapıyorum. İstediğim güncelleştirme yapabilirim. Şimdi bu şifresini de seksen sekiz yaptım. Kaydettim. Pardon. Kaydedemedim. Maria Sharapova. Bakın model olarak geldi. Şimdi şifresini de şuradan bir tane daha ilave edip kaydediyorum. Şifresi değişti. Şimdi bunu böyle kapatıp da açarsam biraz önce gördüm yeşil olarak geldi geri. Neden yeşil olarak geldi onu göreceğiz. Evet. Yeşil olarak geldi. Ben tabi e, butonu kapattığım zaman bunun renginin tekrar değişmesini istiyorum. Bu buradan kapattığım zaman o komutları da yazacağım. Şimdilik e, bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi e, biraz önce gördüğümüz hatanın güncelleştirmesini yaptım. Şimdi bunu kaldırayım. Hatamızı tekrar kontrol edelim. Biz buradan bula bastık. Maria Sharapova'yı seçtim. Yeşile bastım. Tekrar geri döndüğümde buraya kayıt yapmadım. Bir daha bastım. Bakın. Maria Sharapova yeşil olarak geldi. Çünkü ben user form'umu kaldırmadım. Varsayılan olarak kırmızı geliyordu ama e, biraz önce bir komutla onu ben yeşile çevirdim ve user form o hala onu yeşil olarak tanıyor. Bunun için benim bu komutlarımda şuraya başlangıca bul caption bulsa eğer command butonun içine hepsinin rengini kırmızı yap gibi bir buton atamam lazım. Bakalım. Başka bir hatamız olursa onu da düzelteceğiz. Evet, yeşil şu anda. Tekrar bakalım. Evet, şu anda kırmızı. Yani şurada e, eklediğimiz command butonu renkleri, yani bula bastığımızda renkleri kırmızı olacak şartını koyduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.